Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şöyle model anlatmayacağım. Daha önce çektiğim bir modelin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Değerli bir takipçim o modelden kendisi yelek yapmış ve kol kesimine, yaka kesimine gelmiş. Benden bunu istedi. Onun için şimdi yaka ve kol kesimini anlatacağım inşallah. Bunun modelin linkini bu videomun açıklama kısmına koyacağım hanımlar. Oradan linkini tıklayarak modele gidebilirsiniz. Bununkini de modelin açıklama kısmına yapıştıracağım. Oradan da buna geçebilirsiniz hanımlar. Modelimize geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaştığım videolarımda anından haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Şöyle ipim her zamanki gibi Alize, çoğunlukla Alize'yi kullanıyorum. Modelim bu hanımlar. Daha önce bunu çektim. Şimdi sadece yaka ve kol altı kesimini göstereceğim. Şöyle ipimizi kenara alalım. Simli bir iple çalıştım. Alize Angora Gold simliyle. Şöyle ön bandımızı yaptık, lastiğimizi geldik hanımlar. Burada iki tane trabzanımız var modelimizin. Gittikçe azalan bir model bu. Şöyle ben şimdi direktmen ipimi dolayacağım. Fıstığımın bakın şuradayım. Şu sıradayım şu anda. Bakın hanımlar, ben bunu yaptım, bu sıradayım. Şimdi şu fıstıklarımızı ayıracağız. Şöyle üçlü bir fıstık yaptım alt sırada bakın. Ve şimdi ikili ikili dörtlü olacak. Arada bir trabzan olacak. O şekilde devam edeceğim. Şöyle ipimi doluyorum. Burada iki tane trabzanımız var. Bakın hanımlar, iki tane trabzanımız var. Şöyle trabzanımı 1'e indireceğim. Fıstığımın bakın fıstığın ortasına girdim. 1 2 3 4. Normalde ben buraya 5 tane beşli bir fıstık yapıyorum. Ben burada dörtlü yapacağım hanımlar. Niçin yaka kesimini başlattım. 1 2 zincir arada ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4. Burada da dörtlü olsun. Aynı şekilde boyutta olması için hanımlar.
Burada hiç zincir çekmeden hanımlar bakın zincir çekmiyorum. Şu fıstığımızın tepesine bakın şöyle bir trabzan yapacağım. Fıstığımın tepesine batacağım. İkili bir trabzan. İpimi doladım, hiç zincir çekmedim. Diğer fıstığın içine giriyorum. Zincirimin içine 1 2 3 4 5'li bir fıstık, hepsini bir seferde kapatıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle 1 2 3 4 5 hepsini bir seferde kapattım. Bakalım hanımlar, modeli bırakınca biraz unutkanlık olabiliyor. Bir ikinciye hiç zincir çekmeden şöyle bir trabzan yaptım. Bunu kapatıyoruz. Bakın bir modelimizi kapatınca diğer modelimiz açılıyor ya. İpimi doladım ve fıstığımı yapıyorum. Bunu bu şekilde devam ediyorum. Buraya kadar geleyim yapayım hanımlar, beraber kol altı kesimini yapalım. Evet hanımlar, buraya geldim. Şimdi ipimi doluyorum. Şurada bir tane trabzan yapmam gerekiyordu ya. Yapmayacağım, bir tane trabzan değil. Şöyle ilk trabzanın tepesine batacağım. 1. Burası kol altı hanımlar. 2. Fıstığımın tepesine battım. 3. Zincirin içine girdim. 2 tane, iki zincirimiz var. 2 tane trabzan. Fıstığımın tepesine batıyorum, bir trabzan. Diğer zincirin içine yine 2 tane trabzan hanımlar. Fıstığın tepesine bir trabzan. Bakın bu şekil. Trabzanların tepesine birer trabzan, fıstığımın tepesine bir trabzan. Ara zincirlere iki tane zincirimiz var, iki tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden dönüyorum hanımlar. Sık iğne ile devam edeceğim bu sıramı. Burayı kol altı şöyle sık iğne ile geçince şöyle kol altını kesmiş olduk.
Bu artık size kalmış bir şey. Bu kadar. İsterseniz bir gül yaparsınız, isterseniz bir buçuk yaparsınız. Bu şekilde şöyle bu yaptığımız kol altı oldu hanımlar. Bakın şurası kolumuzun altı. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım, fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 şöyle fıstığın tepesine battım. 1 2 3 4 5 zincirimiz oldu, trabzanımız oldu hanımlar. Ben burada yine şu kenarda yaptığımız gibi yarım modelle devam edeceğiz. Buraya fıstığımı devam ettireceğim. Bu fıstığımı kol ağzı olarak yaptım hanımlar. Bunu yaptıktan sonra buraya bu modelimiz devam ettiği için buraya şöyle 3 tane trabzan olacak hanımlar. Trabzanlarımı yaptım. İpimi doladım, fıstığımın içine giriyorum. 2 tane fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. 2 zincir, bir fıstık daha. İpimi doladım. Bakın fıstığımın tepesine batıyorum. Şuraya batıyorum. Bir trabzan. Trabzanın tepesine battım. 2. Bir sonra fıstığın tepesine 3 tane trabzanım olmuş oldu. Modelim bu şekilde devam ediyor. Buraya kadar geleyim. Beraber devam edelim yaka kesimini. Pardon hanımlar, şurada bu trabzanın tepesine trabzan yapmayacağım. Sadece hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer modelin içine girip fıstığımı yapıyorum. Burası kapattığımız modelimiz. Şurada karıştırdım. Bakın. Beşli bir fıstık. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir. Şu arada iki fıstığımızın arasında trabzanlarımızı buraya yapıyoruz hanımlar. Fıstığımın tepesine, trabzanın tepesine, fıstığımın tepesine. Şuraya bu modeli açıyoruz. Bu bittiği için buraya değil.
Ben devam edip geliyorum. Evet hanımlar, yaka kesimine geldim. Burada 3 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Zincirimin içine girdim. 1 2 üçlü bir fıstık yapıyorum. Eksiltmeye devam ediyorum. Burada hiç zincir çekmeden veya da bir tane zincir çekelim hanımlar. Bir tane zincir çektim. Aynı yere battım. 1 2 üçlü bir fıstık. İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şu yaka kısmımızdaki lastiğimizi yapıyoruz. 1 2 3 zincir çevirdim. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Şöyle hanımlar, hiç zincir çekmeden içine giriyorum. Şöyle sadece üçlü bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane tek, 1 2 3. 2 tane üçlü yaptık ya. Şimdi 3 tane, bir tane tek yapıyorum hanımlar. Burada eksiltmeye devam ediyorum. Şöyle ipimi doladım. Burada modelimizi artırmamız, yapmamız gerekiyor. Burada bu tarafta yapmayacağım hanımlar. Trabzanımın tepesine batacağım. Trabzanımızın bu sefer 5 olması gerekirken 4 tane kalacak. Bu yaka kısmında artırmayacağım. 1 2 3 ve fıstığımın tepesine battım, 4. Şöyle 4 tane olmuş oldu. Ve ipimi doluyorum, fıstığımın içine girip fıstığımı devam ediyorum. Normal bir şekilde örmeye devam ediyorum hanımlar. Kol altına gelelim buraya. Sadece burada lastiğimizi devam ettireceğiz. Buraya gelelim, anlatayım. Modelimi devam edeyim. Sadece yaka ve kol kesimi anlattığım için bu kadar, yani modeli anlatmama gerek yok hanımlar. Hanımlar burada tekli bir fıstık yapıyoruz. 1 2 zincir çektim diğer fıstığın tepesine. 1 2 3 4 5. Kusura bakmayın. Zaman geçince modeli biraz karıştırabiliyorum. Bakın şuradayız. Şu sıradayız.
Bu şekilde devam ediyorum. Bu fıstıkların içine tekli fıstık olacak. Bunlar beşli trabzanlarımız devam edecek. 3'lü 5'e çıkaracağım şimdi trabzanlarımı ve tekli bir fıstıkla devam edeceğim. Hanımlar şöyle kol altına geldim. İpimi doladım, zincir hiç çekmeden fıstığımı yaptıktan sonra ilk fıstığın tepesine batıyorum, bir trabzan. Trabzanın tepesine batıyorum, trabzan. Şöyle burada 3 tane trabzanımız, bu modelimiz. Diğeri de bakın hanımlar zaten beraber devam edeceği için şöyle bizim kolumuzun trabzanları. Bakın şu trabzanlar şöyle bu şekil zaten devam edeceği için hem modelimizde hem de kenar trabzanımızın kolumuzun kenarındaki trabzan olarak bunu devam ettireceğiz. Burada herhangi bir işlemimiz yok artık. Zaten kol kesimini yaptık. Bundan sonra burayı göstermeme gerek yok hanımlar. Ben şurada yaka kesimine devam edeyim. Buraya gelince beraber yaka kesimimizi devam ettireceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldik. Bakın modelimizin içinde 1, 2, 3 trabzan kaldı. Burada 2 trabzan kalıyor. Burada 2 trabzan kalıyor. Fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle tepesine batacağım. Veyahut da şu araya batıp bir tane tepeye batacağım hanımlar. Şöyle bir trabzan yapacağım sadece. İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Burada bakın üçlü bir fıstığımız var. Fıstığın tepesine battım. Eksiltme yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3 zincir dönüyoruz. Dibindekine değil bir sonraki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Şuradakine değil buraya atıyorum hanımlar.
Burada bir tane trabzanım kalacak. Bakın bir trabzanım kaldı. İpimi doladım ve fıstığımın şöyle fıstığıma giriyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimi burada devam ettiriyorum. Bakın diğer modelimiz devam ediyor. Bunu bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. İki zincir arada çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Trabzanımın, fıstığımın tepesine batıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bakın şuradayız. Şu sıradayız. Modelim yaka kesimimiz de bu şekilde devam edecek. Bakın hanımlar. Yakamız gitmeye başladı. Modelim az olduğu için şöyle bunu da biraz daha ilerleteyim. Göstereceğim size. Ben gidip döneyim. Göstereyim. Evet hanımlar, şöyle şurada modelimiz devam ettiği için şu şekil. Bakın şu kenarlarda olduğu gibi modelimiz yarım olduğu için burayı da anlatmak istedim. Geldiğim sırada herhangi bir eksiltme yapmadım. İki sıra üst üste 3 3 oluyor. Bakın burada 6 tane kenar trabzanımız var kol kesimin, kolun. Şöyle 1 2 tane modelimizin trabzanı, ipimi doluyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum burada. İpimi doluyorum ve fıstığımı devam ettiriyorum hanımlar. Bu şekil yapmazsak modelimiz artmış olur hanımlar. Şöyle güzel durmaz. Burada eksiltme yaptım bir tane. Bir sonraki sırada bir tane daha eksiltme, modelden eksiltme yapıyoruz. Modeli yaptığımız gibi bakın bu şekilde modelden yaptığımız gibi burada da aynı şekilde 3 tane trabzan modelimizin trabzanı olduğu için oradan eksiltme yapıyoruz. Bunu bu şekilde devam edeyim. Gelin yakaya beraber devam edelim. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Bakın arada modelin arasındaki 3 trabzanımı yaptım. İpimi doladım, fıstığımın içine giriyorum. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. Hanımlar burada 2 tane fıstığımız var ya, sadece ben bir tane yapacağım. 2 tane değil, bir tane fıstık yapacağım. Modelimizi eksilttiğimiz için şu trabzanımın tepesine şöyle, şurada bir trabzanımız var, ona da batalım. Bu şekilde devam ediyorum.
1 2 3 zincir çevirdim. Trabzanlarımı devam ediyorum tekrar hanımlar. 7 tane trabzanımız var. Bu trabzanımız modele aitti. Onu yapmıyoruz hanımlar. Şöyle bakın şu araya gireceğim. Araya gireceğim. Fıstık yapmayacağım. Sadece trabzanlarımı yapacağım. Burada bir trabzan, bir de fıstığımızı burada bitirdik. Şöyle trabzanlarımı yapacağım. Burada 5 tane trabzanımız olacak. 4 fıstığımızın tepesine battık. 5 trabzanımız oldu. Mantığımız, yaka kesimimiz de bu şekilde gidiyor hanımlar. Bakın. Ben biraz bu şekilde ilerlettim. Bakın nasıl oluyor. O son haliyle karşınızda olurum inşallah. Hanımlar burada tekli fıstık sırasındayız. Fıstıklarımız burada tekli oluyor. Burada kola geldik. Ben şöyle bir şey anlatmak istiyorum. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Birinci trabzana değil ikinciye battım. Şöyle burada trabzan yapıyorum. Ve de 7. 1 2 3 zincir dönüyorum. Kolda herhangi bir işlemimiz yok hanımlar. Sadece modelin geçişlerini anlatmak istiyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7'ye batıyorum. Şimdi burada şöyle iki tane yine fıstık yapacağım. Şuraya iki tane fıstık yapacağım. 1 2 3 4 5. Şurada üçlü yapmışız. Tekrar yine üçlü yapmamız lazım. Modelimizi devam ettirebilmemiz için hanımlar. Şöyle bakalım. Buraya ikili yapıyoruz.
1 2 3 4 5. Hepsini bir seferde kapatıyorum. Buraya iki zincir çektik. İpimi doluyorum. Birinci trabzana değil, ikinci trabzanın tepesine. Bakın bu fıstığımız bu şekilde böyle gelecek. Şuradaki fıstığımız. Bunu bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Gelelim yakaya, beraber devam edelim yine. Evet hanımlar, yine yaka bölümüne geldim. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. İpimi doluyorum ve kenar şöyle bandımızı yapıyoruz. Ön lastiğimizi yapıyoruz hanımlar. Eksiltmemiz bu şekilde devam edecek. Bakın hanımlar, şuradan başladık eksiltmeye. Bakın şuradan belli oluyor zaten. Şu şekil gelmeye devam ediyor modelimiz. Kesimimiz kolumuza yetecek kadar bıraktığımızda kesimi durduruyoruz ve işlemeye yine devam ediyoruz. Kolumuz bize yetecek kadar olana kadar kol yuvamız. O şekil model kesimimiz de bu şekil hanımlar. Şöyle bir iki sıra daha yapıp göstermek istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Kamera arkasında yapayım. Geliyorum. Evet hanımlar, bakın yaka kesimimiz bu şekil. Bakın herhangi bir potluk yok. Çok düzgün duruyor. Kol altı kesimimiz de bu şekil. Şöyle bakın yarımımız bitti, bir gülümüz bitti. Bu şekilde yani size artık sizin ne kadar genişlikteyse, ne kadar yetecekse omuz o kadar bırakacaksınız ve kesmeye devam edeceksiniz. İstediğiniz genişliğe ulaştığınızda zaten kesimi durdurup düz örmeye devam edeceksiniz hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.